Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek.
Gökkuşağı misali futbol dünyamızın ufkundan bir Derwall gelip geçti. 1984-1988 yılları arasındaki 4 yıla etkileri ve sonuçları sonraki yıllarda çok daha iyi anlaşılacak olan icraatlarıyla damgasını vurdu.
Lay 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 lay. Nasıl ki bu milletin
Galatasaray'ın Kopenhag'da zirveye ulaşan Avrupa yürüyüşünün başlangıç komutunu veren adam oldu. Sıfırdan başlamanın ve zirveye çıkmanın nasıl başarılacağını uygulamalı olarak herkese gösterdi. Yokluktan ve imkansızlıktan hiç mi hiç şikayetçi de olmadı. İş yapmanın ve başarılı olmanın mazeret üretmekten daha önemli olduğunu yaptığı kalıcı işlerle hepimize ispat etti. İnsan olarak da mütevazi kişiliği kadar herkesle kaynaşabilen duruşuyla da önemli mesajlar verdi. İşte bu yüzdendir ki onu çok sevdik. Sadece teknik direktörümüz olduğu için değil, hep bizden biriymiş gibi davrandığı için de sevdik. Yabancı biri diye de bakmadık ona bu yüzden. İçimizden biri gibi gördük onu her zaman. Öldüğünü duyunca da eski bir teknik direktörü kaybetmenin ötesinde bir yakınımızı yitirmişçesine üzüldük. 26 Haziran 2007 günü aramızdan ayrılan Derwall'in ölümünün birinci yılında özlemle ve saygıyla anıyoruz.
Nasıl ki bu milletin tacıdır yıldızla ay, yüksel ta arşa kadar şanlı Galatasaray.